İyi akşamlar sevgili yengeç burçları ve yükseleni yengeç burcu olanlar, bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Falımız biraz karanlık çıkmış. Bu bir deve kuşuna benziyor. Y harfi çıkmış altında. Y harfi birinin sanki bayraklı bir kapıda bir beklentisi gerçekleşecek ve o şekilde muradına ermiş olacak. Zaten bugünlerde evet biraz sıkıntılı çıkmışsınız, lakin bugünlerde önümüzdeki günlerin içerisinde şanslı bir döneme giriyorsunuz. Özellikle yurt içi yurt dışı yollarla alakalı sanki bazılarının böyle bir kararsızlıklarının olduğunu görüyorum. Yollara gidip gitmemekle mi gezme büyük bir ihtimalle bu. Ama yollarınızın bir anda açılacağını görüyorum. Yani E, gerek eğitimle alakalı olabilir, gerek böyle gezme amaçlı olabilir. Yurt içi, yurt dışı yollarınızın birdenbire açıldığını görüyorum. Aşırı nazara gelmişsiniz. Onu da söyleyeyim, göz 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 olmuşsunuz. Horoz çıkmış. Horoz bir erkekten haber demektir. Eğer ki işsel anlamda birilerinden bir haber bekliyorsanız destek amaçlı aydınlık bir şekilde bir telefon, bir erkekten gelen bir haberle birlikte bir anda böyle bir rakam çıkmış. İşle alakalı o her ne ise artık e, gelen aydınlık haberle kapılarınız açılabilir. Bakın yollarınız ardına kadar açık. Hem de temiz. Siz sıkıntılı bakıyorsunuz. Gidip gitmemekle kararsız kalmışsınız. Lakin yolunuz açık görünüyor. Şurada da asker çıkmış. Asker güç kuvvet demektir. Yine söylüyorum. Bu dönem şanslı bir dönemdesiniz. Özellikle geleceğinizle alakalı alacağınız kararlarda iyi bir döneme girdiniz ve inşallah aldığınız kararların da olumlu sonuçlar verdiğini görüyorum arkadaşlar. Etrafınızda birilerinin de desteğini alıyorsunuz. Ee, kısmetiniz birdenbire açılıyor inşallah. Bu bugün yarın bir dolunay olması gerekiyor. Yay burcunda dolunay olması gerekiyor. Bu dolunay inşallah sizlere dolu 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 mutluluk getirsin diyorum. Finansal anlamda da, hatta burayı açtığımda toplu bir para vardı. Finansal anlamda da böyle ellerin, elinizin bollaşacağını görüyorum. Ha şöyle, evet parasal anlamda biraz rahatlıyorsunuz, lakin biraz da böyle harcamalarınız görünüyor. Çünkü bakın küçük küçük de gidecek toplu paralar. Bu bir deniz kızı, görüyorsunuz kuyruğu bakın. Deniz kız. Deniz kızı murada ermek demektir. Sanki böyle e, bir şeylerin genişlemesi anlamına geliyor. Yani e, özellikle rızkınız genişleyecek. Bir de böyle o kapalı olan yollarınız, yani işsel anlamda kapalı olan kısmetinizin açılacağı anlamına geliyor. Burada iki tane balık, bakın balık kız gibi olmuşlar onlar da.
Balık rızk kapılarınız açılıyor. Var ise bir yerlerde hatta mahkemelik davalarınız, mal davası falan, gelecek paralarınız biraz ertelemeli de olsa öyle de böyle de geliyor. Burada hamile bir kadın çıkmış. Çocuk isteyip son dakikada böyle bir anda hamile olduğunu, bir yola sanki çıkacak vakit hamile kaldığını öğreniyor. O deniz kızı bakın burada da balığa dönüştü. Yani parasal anlamda da her ne muradınız var ise inşallah aydınlığa kavuşuyorsunuz. Lakin epeydir biraz sizi durgun ve sıkıntılı görüyorum. Ee, inşallah şu önümüzdeki günler ve haftaların içerisinde hayatınız biraz hareketlenecek de işsel anlamda özellikle hep böyle bir koşuşturmacalar yapıyorsunuz. Onunla birlikte kaybettiğiniz enerjiniz inşallah yeniden yerine geliyor. Aşksal anlamda da bir hayatınızda bir durgunluk var. Sanki böyle karşı tarafın size değer vermediğini ya da böyle bir e, <clears throat> son dönemde ilgilenmediğini mi düşünüyorsunuz? Her ne ise e, böyle orada da bir hareketlenme olacak. Yani bu düşüncenizin yersiz olduğunu yakın zaman içerisinde görürsünüz inşallah. Çünkü karşı tarafın bir sıkıntısı belki size yansıyor olabilir, lakin hani tekrardan aradaki o e, aradaki o mesafenin ortadan kalkacağını görüyorum inşallah. Allah'ım sebep versin. Tabi hakkınızda her şeyin hayırlısı olmak şartı ile. Birilerinin bir bayraklı kapıyla alakalı bir korkusu var. Büyük bir ihtimalle bayraklı kapı şöyle olabilir. Ee, mahkemelik davanız var da kaybetmekten korkuyorsanız korkunuz yersiz. İnşallah adalet yerini bulacak diyorum. Aslında sonuç aydınlık, hatta kutlama görünüyor İnşallah. Arkadaşlar bu olaya dikkat edin. Bakın büyük artı çıktı. İyi zannettiğiniz demek ki etrafınızda kötü insanlar var. İnsanlara güvenmediğiniz insanlara özellikle yediğinize içtiğinize lütfen dikkat edin derim bu dönem. Böyle sanki çekemeyenleriniz fazla e, harekete geçebilirler. Dikkatli olursanız sizin için iyi olur. Yol görüyorum. Biraz önce de dedim. Özellikle bu kişi sanki bir geleceğiyle alakalı, işiyle alakalı bambaşka bir yere iş kurmak olabilir ya da yükselerek başka bir şehre, başka bir ülkeye gidişler de olabilir. Hayatınızda epeydir, epeydir bir durağanlık vardı ya. Sanki bütün sıkıntıları kucaklayıp atıyorsunuz bu ayın sonlarına doğru. Böyle mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Durduk yere hiç ummadığınız yerden kurban olduğum Allah sebep verebilir. Versin inşallah. Kurban olduğum Allah'ım Bütün olmazlarınızı oldursun inşallah. Aydınlığa çıkarsınız inşallah diyorum. Kafanızdaki muhakemeler yersiz. Yine söylüyorum. Korkularınız, kaygılarınız yersiz. Allah'ın izniyle. Hani her şey kötü gidecek, hep kötü gidecek diye bir şey yok. Artık aydınlığa çıkıyorsunuz. Yine diyorum. Evet, epeydir bir şeyler durgun gidiyor ama hayatınızda belki yaprak bile kımıldamamış olabilir ama bir anda açılıyorsunuz. Böyle yıldız gibi bir anda doğabilirsiniz. Yani o epeydir uğraş verdiğiniz şeylerin artık verimini, e, hasadını topluyorsunuz diyelim. Mucizelerle karşılaşabilirsiniz. En kötü anınızda hani kul sıkışınca Hızır yetişir gibi böyle bir mucize olabilir arkadaşlar. Bazılarına da evlilik görüyorum. Evlilik. Sanki bazılarının şöyle bir şeyi var. Böyle her şey duruyor, duruyor, duruyor. Hani dur, turnayı gözünden vurmak gibi. Böyle bir anda parasal, işsel ve evlilik anlamında bir anda her şey yoluna girebilir diyorum. Bir anda atak yapabilir hayatınız. Hani belki yıllardır o durgunluk sanki çok büyük bir mutluluğu bekliyormuş gibi. Hayatınızda belki her şey kötü gitmiş olabilir. Ama bir anda maddi, manevi artık aydınlığa kavuşabilirsiniz. Severek, isteyerek evlilikler ve hayatında kimse olmayanların da evlilikten korkup da e, aşktan, sevgiden korkan, hep yıkım üstüne yıkım yaşayan kişilerin bile bir anda böyle birilerinin gerçekten sevip sahiplenebileceği birileriyle anında yuva kurabilir. Yani kısacası diyorum ki peş peşe mutluluklarla karşılaşabilirsiniz. Aynı anda eş, mutluluk, sevgi, aşk ya da işiniz ya da parayla alakalı hayatınızda hem de en önemli noktalarında böyle e, şoka uğrayacağınız gerçekten çok büyük ani mutluluklarla karşılaşabilirsiniz diyorum. Yani belki de rüyalarınızda görmüş olabilirsiniz ya da içinizdeki ses sanki hani her an bir şey olacak ama ne olacak? İyi bir şey olacak. Gerçekten çok iyi. Ve kaderiniz bir anda iyi anlamda değişebilir diyorum. Birkaç güne kadar sanki bunlara sizler de şahit olabilirsiniz arkadaşlar. Kurban olduğum Allah her işinizi rast getirsin. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.